Hiç platonik aşk gördünüz mü? Benim o halimi görseydin şey derdim, bu çocuk delirmiş. Yani kara sevdaya düşmüş derler ya. Mesleki anlamda kara sevdaya düşmüştüm. Ne meslek yapmak istediğimi tam bilmiyordum. Bilim adamı olmak istiyordum. Kalemim iyi olsun istiyordum. Komedyenlikten önce yazar tutkum vardı. İlkokul 5 bitti. Çıraklığa girdim. Mesela döşemeciye girmek istiyorum. Adamlar böyle şu kadar kalında sigara içiyorlar böyle. Yani lise sonunda dergilere gitmeye başladım. Sonra Cihangir'de bu şeyi gördüm, böyle eğlenen grupları gördüm. Dedim ki ben bu yaptığımı karşısına bir de para alırsam cennet. Bir baktım ünlüyüm. Yoksul bir evde büyüdüm. Önce Avcılar'da korkunç bir evde oturduk. Sonra Bağcılar Çiftlik'te oturduk Gecekondu Mahallesi'nde. Oradan sonra halamların evine taşındık. Ben çok küçük yaştayken Güngören'e. Bütün çocukluğum, yani neredeyse Güngören'de doğdum, büyüdüm diyebilirim. Çünkü çok futbol oynanılan, çocukların futbol ve kavgadan başka faaliyetinin bulunmadığı bir mahalleydi. Hep şöyle anlatırlar ya hikayeler. Aile Anadolu'dadır, İstanbul'a tek başına gelmiştir ve burada sektöre girme mücadelesi veriyordur. Bunu zorluk olarak anlatırlar ya. Asıl zorluk bence ailenle burada yaşamak ve her gün ailenle o mücadeleyi vermek, çevrenle o mücadeleyi vermek, her kalktığın sabah insanları ikna etmek, her akşam eve döndüğünde laf vurulması. Bak, alt sınıfın çelişkisi budur. Çocuklarını da böyle yetiştirir. Sorumluluk verilir, yetki verilmez. Bunu dibine kadar yaşadım. Muhteşem sahne değil mi ya? Çok güzel sahne. Çok heyecan verici. İlkokul 5 bitti, çalışmaya başladım ben. Elektrikçiye girdim camlı kahvede. 3 ay çalıştım yazın. Annem cumartesileri geliyordu. Cumartesileri gün dükkanın önüne geliyordu. Beni alıyordu. Ustam haftalığım veriyordu. Pazara gidiyordum. Ondan sonra her yaz çalıştım. Lise 2'den itibaren de kış dahi çalıştım. Sektöre girmem, sektörde çalışmam aşağı yukarı liseden beri. Ondan öncesi de işte komilik, öğrenci misafirhanesinde garsonluk. Her yaz bildiğin Türk çocukları işte ekmek kazansın diye gönderdikleri çıraklıklar.
I'm feeling good, feeling great. I'm feeling good.
Şunun tadını aldım. İlkokul 5 bitti. Çıraklığa girdim. Para aldım ustadan haftalığı. Oha dedim, bir çocuğa göre bir sürü param var. Ve babama yalvarmadım. Hiçbir akraba kıyak geçmedi. Ve kendim aldım bunu. Ve istediğimi alabilirim. Ya bu bana çalışmanın mucizesi, kimseye muhtaç olmamak, çocukken böyle kulağıma fısıldandı gibi. En büyük şanslarından biridir küçük yaşta çalışmaya başlamak. Dolayısıyla o beni çok mutlu etti. Mesela döşemeciye girmek istiyorum. Adamlar böyle şu kadar kalında sigara içiyorlar böyle. Yani buraya girme oğlum diyordu. Ben zorluyordum. Hayır gireceğim, karışamazsınız falan. Çünkü benim para kazanmak istiyorum çünkü. İstediğimi alabiliyorum o yaz falan filan. Parantezi kapatayım. Ne meslek yapmak istediğimi tam bilmiyordum. Karar vermemiştim. Anadolu Meslek Lisesi'ni kazandım ortaokuldan sonra. Tunca Azapan Anadolu Meslek Lisesi'ne girdim Merter'de. Orası çok serbest ve özgür bir okuldu. İyi anlamda söylüyorum. Yani çok şanslıyım. Lise hayatım gülerek geçti diyebilirim. 4 sene. Ne iş yapacağıma karar vermemiştim daha. Yani iyi bir şeyler yapmak istiyordum. Ben ortaokuldayken siyaset meydanı vardı.
Beyazıt Öztürk, Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan konuk olmuştu. Ama daha bunu meslek olarak yapma fikri daha oluşmamıştı. Ama bir yandan da şey biriydim yani. Mesela lise sonunda dergilere gitmeye başladım. Leman dergisinde işte bu amatör genç çocukları topluyorlardı. Pazartesi günü bir gün sabah Cihangir'de Firuzağa yokuşunun aşağısındaydı dergi. Dergiden yukarı çıkarken böyle gülmekten buralarım, çenem ağrımıştı. Midem titriyordu. Sonra Cihangir'de bu şeyi gördüm, böyle eğlenen grupları gördüm. Dedim ki ben bu yaptığımı karşısına bir de para alırsam cennet. Bana göre işi rast giden bir komedyen hayatı bana göre cennet. Ama tabii ki travmalar yaşamamıştım. 1 milyon tane girişimim sonuçsuz kalmamıştı vesaire vesaire. O yüzden o duyguyu hatırlatmaya çalışıyorum kendime. Yani o ilk bu işe başlarkenki reflekslerimi hatırlamaya çalışıyorum. Kendimi hatırlatmaya çalışıyorum. Tekrar motivasyonumu arttırmak için dönem dönem.
Sikeyim böyle evi ya.
Hırsız mı? Lan.
Baba ne işin var senin burada?
Ne olur?
Arkadaşlar benim de şefkate ihtiyacım.
Hiç şefkate falan ihtiyacı yok. Ya kızım olmadan aslında. Gel kızım. Hayır. Oğlum sen niye çıksana dışarı?
Ya ne biçim babasın ben?
Ya dolap.
Bu senin mi?
Ya ev benim, ev, ev.
Ya ne zaman kirayı ödedim?
Ya sana ne, kontratta adım yazıyor.
Zaten kalemim iyi olsun istiyordum. Yazar tutkum vardı önce yani. Benim o halimi görseydin şey derdim. Bu çocuk delirmiş. Yani kara sevdaya düşmüş derler ya. Mesleki anlamda kara sevdaya düşmüştüm. Mesela örnek vereyim. Bir tane kıza aşıktım. Eskişehir'de abi. Kız böyle trende beraber geliyorduk. Göğsümde böyle uyuyordu. Hızlı nefes alıp vermiyordum ki uyanmasın diye. Ama mesela o kız bana böyle hatırlıyorum bir şey söyledi. Ben ayrıldım böyle. Bir gururum kırıldı falan, ayrıldım. Şu meslek için 100 misli gururumla oynandı ama mesleği bırakamadım abi. Yani bu meslek, buna meslek diyebilmek, yani bunun bende yarattığı heyecan, motivasyonu kelimelerle anlatamam. Mesela filmini çok beğendiğim birini hiç tanımama rağmen çok seviyorum mesela. Tanımama rağmen. Şener Şen'i ben ilk Cihangir'de gördüm, korktu adam benden. Şener abi falan dedim böyle.
Senin adın ne dostum? Rahan. Anlamı ne? Ra Mısır tanrısı değil mi? Ora. Onun hanedanı, onun soyu. Nerelisin peki? Memleket nere? Yozgat.
Diamonds forever. So put some pressure on it. Yeah, make it glitter. For worse or better.
Senaryo Yazarları Derneği vasıtasıyla bir tane yapım şirketine girdim ve ben bayağı senaryodan sorumlu göğe asistan olarak aldı beni. 2 hafta sonra yapım koordinatörüsün dedi. Ne olduğunu bilmiyorum. İşte kendim bütçe yaparken buldum. Ama çok iyi niyetliydim ve <laughs> çok iyi niyetli olmayan bir kişiydi patron. Dolayısıyla baktı ben uykusuz çalışıyorum. Bir iş daha üstlenebiliyorum. Ek bir maaş vermeden birkaç iş daha yükledi bana. Ben günde 3 saat uyuyan, ölümüne sette çalışan, 3 kuruş paraya çalışan birine dönüştüm. Hatta terfi aldım falan. Başka bir yerden teklif de aldım. Baktım amacım mizah üreticiliğiydi. Saçma sapan bir yere gidiyor şey. Ondan sonra bıraktım. Burada senaristliğe geçmenin yolunu aradım ondan sonra. Orada çalışıyorken işte mesela 3-4 saat uyuyacak vaktim var. Uyku vaktimden çalarak, aralarda çalışarak işte ajandaya Hayat Dersi diye bir tane gençlik dizisinin tretmanı yazdım. 1,5 ajanda tuttu. Full ajanda el yazısıyla.
Aralarda vaktim olmadığı için. O kadar vaktimiz yoktu ve o kadar kafayı kırmıştım yani. Talimhanedeki ofisin koltuğunda olduğu, yani toplam bir film çektiler yazın. 8 hafta sürdü toplam. 8 hafta boyunca o şekilde her arada, her boşlukta yazdım. Bütün zaten şeyim bu oldu. Ben yıllarca her şeyimi işe verdim. Her şeyi erteliyordum. Kıyafet almıyordum ya. Bütün hayatım işte. Kazandığım para benim param gibi gelmiyordu bana. Yani şey gibiydim, uyuşturucu bağımlısı gibiydim. Mesela evden çıkıyorsun. Ya bir mesela işte geleceğim diyorum. Sonra mesela 2,5 saat sonra mesaj atıyorlar. Lan ben sinemadayım. Bizimkiler demeden sinemaya girmişim falan yani. Ben bu işi yapmasaydım gerçekten delirdim. Ama şu an mesela en az çalıştığım dönem şu an benim. Yine az uyuyorum. 1,5 saatle 4,5 saat arası. Ama uykuyu sevmiyorum abi. Bir şeyler kaçırıyormuşum gibi geliyor. Onunla ilgili artık böyle sağlığıma zarar veriyor <laughs> diye bir doktora gittim arkadaşlarım bu yoğun ısrarıyla. Bir şeye oturtmaya çalışıyoruz. En az 5 saat uyumaya başlayacağımı umuyoruz bir ay sonra falan. Şu anda çalışıyoruz üstünde uyuyabileyim diye. Böyle böyle kendimi döve döve senaryoda bayağı ilerledim. Daha doğrusu ilerledim bilmiyordum. Yıllar sonra sektöre girince anladım. Yani hazır girdim. Bir girdim biliyorum bir sürü şeyi. Ve çok mutlu oldum. Mesela diyaloglar çok iyi diye övüyorlardı sürekli. Hatta böyle bazı gruplarda en son bütün diyalogların üzerinden ben geçiyordum. Diyorum ki arkadaşlar bir gün diyordum inşallah biri bana fırsat verirse ben de ona karşını vereceğim diyordum. Nitekim yıllar sonra Konuşanlar projesine nasip oldu. Şöyle para ihtiyacım olduğu sürece piyasada senaristlik yapıyordum. Sonra yılıyordum sektör dinamiğinden. Biraz para biriktirince bırakıyordum. Kendi projelerimi sunuma geçiyordum bir periyot, sunum periyodu 1-2 ay. Yine reddediliyor veya kabul edilmiyor. Reddediliyor, direkt reddetmezler. Mesela beğeniyor diyor ki bekle şu da okusun. Yani övülerek reddediliyordum genelde. %90 iyiydi. Ben çok iyi sunum yaparım. Yani <laughs> oradan işportacı gibiyimdir yani. Vallahi satılacak bir şeyiniz varsa ben sunarım. Dışarıda çalışırken çok kafa yorma, hayatla ilgili, yıllardır ertelediğim tutkularımla ilgili çok düşünme fırsatım oldu. Ve daha az iş almaya başladım. Yani ben artık tahammülün azaldığını hissetmiştim orada. Sonra 2018'de babamı kaybettim. Babamı kaybedince iyice şey oldum. Yani dedim ki ben artık istemediğim hiçbir şey yapmak istemiyorum. İçimden gelmeyen hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sevmediğim hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ben işten ayrılıyorum dedim, maaş işten. Ailemle paylaştım bunu. Annem de beni destekledi ki normalde annemler hani şeydir yani klasik Anadolu kadını, işini bırakma, maaşını görmesin ama artık o da yaşadığı acıların şeyiyle o olgunluğa erişmişti. O dedi ki canın sağ olsun oğlum dedi. Destekledi beni sağ olsun. Planım şuydu. Şunu anladım abi. Part time bir tutkunun peşinden koşamazsın. Onu anladım ve artık bütün enerjimi kendime ayırmaya, kendi komedyenlik serüvenime ayırmaya karar verdim. Bununla ilgili plan yapmalıydım. Mesela neydi birinci planım? Beni cesaretlendiren. Leman Kültür'de stand-up yapıyordum birkaç yıldır ve kulaktan kulağa artık orada full salona oynayacak duruma gelmiştim.
Bunun iki şey vardı. Bir, beni geçindiriyordu artık bu para. Yani ucu ucuna da olsa geçiniyorduk. İki, daha önemlisi benim seyircilerimin hepsi benden zengindi abi. O döküntü bir yerde art house bir hava oluşturmuştuk. Yemin ediyorum yani akademisyenler, CEO'lar filan birçoğuyla arkadaş oldum zaten. Bir sürü zengin adam geliyor. Ben şöyle düşündüm. Planım şu. YouTube'da bir proje gireceğim. 4 tane ya da 4 tane proje yazmıştım. Birbirinin alternatifi değişik bütçelerde. Yatırımcı bulacağım seyirciler arasından. O yatırımcılara ortaklık teklif edeceğim. YouTube'da girdiğim işte de önemli olan birinci madde tanınabilirlik. Burada yaptığımız, bizim ihya olduğumuz, aşırı eğlendiğimiz mizahı insanların görmesi. Çünkü ne kadar önemli olduğunu anlamıştım popülerliğin, komedyenlik serüvenimde. Ağzında kuş da tutsam bilinirlik olması lazım bu. Birincisi tanınabilirlik, ikincisi mümkünse o projeden para kazanmak. Ama o projeden kazanmasam da tanınabilir olursam da dedim, hani zaten bir sonrakinden kazanırım diye düşünüyorum. Şükürler olsun konuşanlar bana ikisini de nasip etti. Konuşanları ben 2016'da yazmıştım. 2016'da 11 yerden reddedilmişti. Seyircimin kartvizitini alıyorum, çıkışta çay içiyorum. Potansiyel yatırımcı. Bende topla 80-90 tane kartvizit birikti bende. Bunları böyle işte aramızda konuşuyoruz. Bundan mı yatırım istesek, bundan yüzde. Seyircimle çıkışta çay içerken yatırımcı aradığımı söyledim. Ama onların yatırımcı olacağını düşünmemişim. Çünkü onlar o profilde insanlar değiller. Biz dedi ne kadar ihtiyacım var? Dedim işte 5 bölüm için dedim. Para bulsam sonrası için dedim bölümleri görecekler için yatırımcı bulurum. Biz verelim dediler. Dedim manyak mısınız? <laughs> Hani dedim bakın ödeyemeyebilirim dedim. Hatta bir de sözleşme hazırladılar. Eğer batarsa geri almayacaklarına dair. Ben de dedim gerek yok sözleşme, zaten ödeyemem. <laughs> Peçeteye yazdılar. Lahmacuncuda peçeteye yazdılar. Sonra sağ olsunlar. Ya benim 2018'den beri hocam Allah'a şükürler olsun hep karşıma iyi insanlar çıktı yani. En büyük şanslarımdan biri o. Toparladık, 3 bölüm çekebildik o parayla. Sonra bizim iş tuttu. Birinci bölüm 100 bin izlendi. Böyle bize gelen screenshotları hatırlıyorum, yemin ediyorum. Ya o kadar seviyorum ki o hepsini. Ev kadınları, üniversite öğrencileri, Adana'da bitirimler, işte İstanbul'da akademisyenler, yurt dışından gurbetçiler birbirlerine WhatsApp'tan bizim projeyi yayıyorlar. Böyle bir şey var izle, böyle bir şey var inanamayacaksın filan. Böyle tüylerim diken diken oldu yani, öyle mutlu oldum ki ama yine de temkinliyim. Yıllardır sektörde <laughs> kapının önünde beklemenin verdiği şeyle. 6 bölüm işte yayınlandı. Pandemide ilk kez dışarı çıktım. Bakkala gittim, kolumdan tuttu biri. Biz dedi çok seviyoruz seni, hayranıyız filan. Sonra bakkal dedi o sen misin? Evet dedim, işte maskeyi indirdim. Fotoğraf çektirdik bilmem ne. Kapının önünde fotoğraf çektiler. Bir baktım ünlüyüm. 30 yıllık karantinadaymışım gibi oldu.
Bizim çalışanlarımız konuşanlarla beraber 51-52 kişi. %80'i eski arkadaşımız. %20'si sonradan bize bir yerde destek olan arkadaşlarımız. Ben ailem gibi görüyorum onları. Samimiyetle söylüyorum. Hepsi bizim evin çocuğu, gelip gidiyorlar. Arkadaşlarımı da içine kattığım ailemi çok seviyorum. Benim için zaten herkes bilir, vefa konusunda ruh hastasıyım. Bana bir yararı olanın duygusal olarak, maddi olarak, manevi olarak 3 destek olmaya çalışırım. Sevdiğim insanlara hayattayken değerli olduklarını hissettirmeye çalışırım. Çünkü ben de bana öyle yapılmasını isterim. Dolayısıyla beni değerli hissettiren herkesi değerli hissettirmeye çalışırım. Şimdi bazı oyunlardan sonra fotoğraf çekiyorum. 1.30'da eve dönüyoruz. Oyun bitiyor 11'de mesela. Şey diyenler oluyor. Abi enayi misin ya? Niye o kadar bekliyorsun? Baba Maraş'tan gelmiş, Kayseri'den gelmiş, Iğdır'dan gelmiş bizim için. Bazısı çocuğunu annesine bırakıp gelmiş, bazısı. Yani gelmiş bir değer vermiş, değerli hissettirmiş. Ne olacak yani? 2,5 saat, 3 saatte geç uyuruz yani, sorun değil.
Muhteşem.
Güzel geçti.
Muhteşem.
Başarı hikayede yani ilham verici hikayem olduğunu düşünüyorum. Başka bir sürü tutku sahibi insanın, ben mesela tutkulu insanı çok ilham verici bulurum. İşini tutkuyla yapan bir adam anlasın, yemek anlasın mesela. İşini tutkuyla yapan bir aşçı en sevdiği yemeği anlasın, yemek yapmak istersin. Yani tutkulu adam bence ilham verir. Ben de çok tutkuluyum, ilham verdiğimi düşünüyorum. Umut çok iddialı olabilir ama ilham da umut veren bir şeydir. Dolayısıyla umut olduğumu düşünüyorum.